Trendyol Süper Lig'de 2024-2025 sezonu şampiyonu Galatasaray oldu. Galatasaray, Kayserispor'u 3-0 mağlup ettiği 36. hafta maçının ardından ligin bitimine 2 hafta kala matematiksel olarak şampiyonluğu garantiledi. Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Gaziantep'te de binlerce taraftar cadde ve sokaklara çıkarak 25. şampiyonluğu büyük bir coşkuyla kutladı. Özellikle üniversite meydanında toplanan sarı kırmızılı taraftarlar davul zurna ve halaylar eşliğinde doyasıya eğlendi. Galatasaray taraftarlarının şampiyonluk coşkusuna pek çok taraftar araç konvoyları, bayraklar, meşaleler ve tezahüratlarla eşlik etti. Sarı kırmızılı taraftarların arasına giren bazı Fenerbahçe ve Beşiktaşlı taraftarlar da şampiyonluk kutlamasına katıldı, tezahüratlara birlikte ses verdi.